Merhaba arkadaşlar, Açık Lise'de Mart sınavı, online sınav bitti ama sınavlar hala devam ediyor. Peki önümüzdeki dönem yani iki bin yirmi iki yılı içerisinde hangi sınavlar var hocam?
Evet. Mart ayı itibariyle ikinci dönem sınavlarını bitirdik. Önümüzde sezonun son sınavı, üçüncü dönem sınavları var Temmuz ayında.
Hı hı.
E, istersen tarihe göre gidelim hocam.
Tamamdır hocam.
Öncelikle Haziran ayında Y K S sınavımız var. on sekiz on dokuz Haziran tarihleri arasında arkadaşlar T Y T ve A Y T sınavları olacak.
Evet.
E, Y K S kaydı yaptıran öğrencilerimizin bu sınavlara hazırlanmasını, e, önemli rica ediyoruz. Ardından da üçüncü dönem sınavları başlıyor.
Yani Temmuz sınavı.
Temmuz sınavları. Bunların tarihleri henüz belli değil ama genellikle Temmuz'un ilk haftasında oluyor. Sonrasında bir ek sınav beklentimiz var hocam. Eylül ayında Açık Öğretim Lisesi öğrencileri için bir ek sınav her sene oluyor.
Hı hı.
Bu sene de bekliyoruz. Ek sınavla ilgili istersen biraz detay verebilirsin.
Hocam ek sınav genellikle e, Temmuz ayı sınavı sonuçlarının açıklanması Ağustos ayını buluyor. Ve e, bakanlık genellikle ek sınavı Eylül ayı, bazen Ekim ayının başında yapıyor. Yani oradaki amaç mezun olamayan öğrencileri mezun etmek. Ama burada şöyle bir durum var. Ek sınavda bazen e, şeyi koyabiliyor. Diyor ki işte öğrencilerimizin sekizinci dönem olma şartı var.
Hı hı.
Bazen bu şartı koymayabiliyor. Ya da kredi şartı koyuyordu önceden. O yüzden ek sınavla ilgili hani şartı şudur falan diyemiyoruz. Ve e, takvimde yer almayan bir sınav olduğu için e, daha sonradan yapılan bir sınavdır. Ama her yıl yapılıyor mu? Yapılıyor hocam ek sınav.
Yapılıyor. Ek sınavın şartları genellikle sınav kayıtları zamanında olur.
Belli oluyor.
Bu da muhtemelen Eylül-Ekim gibi sınavın olacağını düşünürsek Ağustos'ta yayınlanan kılavuzda sınava kimlerin girebileceği hakkında e, yönergeler, bilgiler bize verilir.
Bilgi verilir. Şu soruyu çok soruyorlar hocam. Temmuz sınavına e, şimdi e, bazı yerlerde on sekiz yaş üstü, bazı e, med-, şeylerde medya olsun, sosyal medya olsun on yedi yaş ve üstü. Şimdi orada net bir tarih var arkadaşlar.
Bana sınavın tarihini söyle hocam. Ben sana net.
Sınav örneğin yedi Temmuz'da olacaksa
Hı hı. Şimdi takvimde sınavın tam tarihi belli değil.
hı,
E-sınav sistemine geçiş durumu söz konusu.
aynen.
E, diyelim ki sınav yedi Temmuz'da başlayacak. O zaman iki bin yirmi iki Temmuz'da yapılacak online sınavlara iki bin beş yedi Temmuz ve öncesinde doğan herkes katılabilecek. Üçüncü dönem sınav şartı budur arkadaşlar. Sınavın olduğu tarihten e, baz alınır. O tarihe göre bu sene iki bin beş Temmuz öncesi doğan herkes e, sınava girebilir arkadaşlar.
Yani kısaca doğum tarihiniz iki bin beş ise, ama bazen şunu söylüyor, hocam ben diyor sekiz Temmuz'da doğdum, sınav yedi Temmuz'da. Arkadaşlar orada yazılı olan tarihin dışına çıkamıyor. Hani kabul etmez sistem.
Sistem kabul etmez.
O yüzden başvuruları yaparken zaten sistem başvurunuzu almaz. E, iki bin beş Temmuz'du, özellikle Temmuz'dan önce doğanlar, yani Haziran, Mayıs gibi bu arkadaşlarım sınavlara girecekler.
Evet. Şimdi Özetle özetleye gidelim. Haziran'da Y K S, Temmuz'da üçüncü dönem sınav, Eylül'de ek sınav ve sezonun belki de en önemli sınavlarından bir tanesi K P S S Ortaöğretim sınavı.
K P S S sınavı
Tüm açık lise öğrencilerinin girebileceği bir sınav. Kasım ayında yapılacak sınav. Tam tarihini ben buraya not almıştım. altı Kasım'da.
altı Kasım'da yapılacak.
altı Kasım'da Ortaöğretim K P S S sınavı var ve e, Eylül ayında da kayıtları var arkadaşlar. Hocam K P S S ile ilgili bir şeyler söylemek ister misin?
Bu aynen. Kayıtlar arkadaşlar iki hafta sürüyor. Yani e, tahminimize göre bir Eylül on üç Eylül arasında kayıtlar yapılacak ama e, kısa sürüyor. E, kayıtlarda da biliyorsunuz e, açık lise gibi düşünmeyin, tekrar uzatılma falan durumu yok. Bize hep şu soru geliyor K P S S'de. Hocam ben liseden mezun olmadım, K P S S'ye girebilir miyim? Arkadaşlar K P S S puanınızı kullanabiliyorsunuz oyun içerisinde. O yüzden mezun olma şartı yok. iki yıl kullanabiliyorsunuz. Yani siz mezuniyetinize bir yıl kalmış ya da altı ay kalmış girebilirsiniz. Diyelim e, hiçbir şekilde e, iki yıl içerisinde mezun oluyorsunuz ama sayısal olarak, ama sistem zorlanacaksınız, olamayacaksınız. Yani yine girin. Çünkü Ö S Y M sınavları önemli sınav hocam. Yani bugün K P S S sınavı da T Y T sınavı da e, bir nevi e, soruların tarzlarını görebilirsiniz. Nasıl çalışmanız gerektiğini öğrenebilirsiniz. O yüzden bu sınavlara giriş yapabilirsiniz hocam.
Yani K P S S sınavı zaten e, devlet memuru alımı için yapılan bir sınav.
İçin yapılan bir sınav.
Dolayısıyla hani lise mezunu olup devlet memuru kadrolarına atılabilirsiniz yüksek puan alarak K P S S'de. E, o yüzden tüm açık lise öğrencilerin K P S S sınavına girmesini e, tavsiye ederiz. Ve gelelim sezonun son sınavına hocam.
Aralık geldi.
Sınavında evet Aralık ayının başında e, olması planlanan iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının ilk sınavı ama açık öğretim lisesinin normal takvim sınavlarından bir tanesi.
Evet. İlk sınavı.
Aralık ayındaki sınava herkes girebiliyor ve bu yeni kayıt e, içinde e, bir e, ne diyelim hocam ona?
Yani geçiş noktası.
Evet, yeni kayıt olan öğrenciler de girebilecek Eylül ayında.
Örgünden yeni kayıt olanlar var. Hı hı.
Dolayısıyla Aralık sınavı Y K S öğrenciler için de önemli bir sınav. Çünkü e, bu sene Y K S'yi kazanıp bir üniversiteye yerleşen öğrenciler Aralık sınavında mezun oldukları takdirde e, üniversiteye devam edebilirler. Bununla ilgili detaylı videolarımız var zaten. Önümüzdeki günlerde çekeceğiz.
Bir hemen e, şunu söyleyeyim hocam. Şimdi öğrencilerimiz e, Haziran ayında Y K S sınavına girdiler ama liseden mezun olamadılar. Ben öğrencime şunu söylüyorum. Sen Haziran'da sınava girdin ve mezun olamadın. Temmuz'da bir sınav var mı hocam?
Var.
Var. Bakın me-, sınava girdiniz, üniversite sınavına ve iyi bir puan aldınız. Üniversitede yerleşeceksiniz ama liseden mezun olamadınız. Temmuz'da açık liseye girip mezun olabilirsiniz. Olamadın mı? Eylül'de bir ek sınav var.
Eylül ek sınav.
Yine mi olamadın? Aralık'ta bir sınav var. <laughs> Yani senin önünde üç tane sınav var açık liseden mezun olmak için. O yüzden arkadaşlar yorumlara yazıyor. Hocam benim iki dersim kalmış. Mezun olamazsam üniversite sınavına girebilir miyim? Siz her türlü girebiliyorsunuz. Sene sonuna kadar mezun olmak şartıyla hocam. Önemli bir detay. Bir de e, bir şeyi söylemek istiyorum. Bu Aralık sınavında sınav sınav merkezlerinde yapılacaktı. Maalesef e, özellikle İstanbul hocam yetişmedi.
Hı hı.
Yetişmediği için Türkiye'nin hiçbir yerinde yapılmadı bu sınav.
E, biz e, yani öğretmenlere arkadaşlar e, görev listesi gelmiş.
Evet.
Yani görev listeleri artık e, gelmeye başladı. O yüzden büyük ihtimalle de e, e-sınav merkezini tamamlamaya çalışıyorlar. Ki zaten yüzde seksen ilin sekseni tamam. Sadece bir il, İstanbul ili kaldı. Onunla da ilgili büyük bir çalışma yapılıyor. O yüzden sınavlar e, nasıl olacak sorusuyla ilgili de geniş bir video çekeceğiz arkadaşlar. Onu da bekleyin diyorum.
Evet. Videomuzu şöyle özetleyelim arkadaşlar. Haziran'da Y K S, Temmuz'da Açık Lise, Eylül Açık Lise ek sınav, Kasım'da K P S S, yine Aralık'ta Açık Lise birinci dönem sınavı diyoruz ve iki bin yirmi iki yılında bol sınavlı bir sezon geçireceğimizi söylüyoruz. Hepinize şimdiden başarılar.
Başarılar arkadaşlar.